Kalbime ağır geliyor bu yorgun zaman. Her adımımda sen varsın, içimde bir fırtınan. Geceler hiç susmuyor, izlerin kalan. Dön desen dönerdim hala, bu nasıl bir yalan? Bir köşede unuttum gülüşünü, sokak lambaları bile arıyor gölgemi şimdi. Yarım kalan her cümle boğuyor sesimi. Ben susmayı öğrendim, sen duymadın içimi. Düştüğüm her adımda aklım sana kayıyor. Kırılmış bir plak gibi aşkım aynı yerde çalıyor. Yüreğim bir mahkeme, karar hep sana çıkıyor. Ama senin yolun başka yere akıyor. Kalbime ağır geliyor bu yorgun zaman. Her adımımda sen varsın, içimde bir fırtınan. Geceler hiç susmuyor, izlerin kalan. Dön desen dönerdim hala, bu nasıl bir yalan? Yazdığım her satırda bir parça sen varsın. Kederimden bir şehir kurdum, adına yaramsın. Gündüzüm senin yokluğun, gecem karamsın. Kırıldım ama itiraf hala en güzel yaramsın. Sözlerim sustu, kalbim konuşuyor tek. Derdimi anlatabilsem belki dönerdin geriye tek. Ama kader de sanki sana yazmıyor pek. Ben yolumu kaybettim, sen giderken ne? Belki bir gün karşıma çıkarsın aniden. Bir tebessümün yeter siler bütün bu kederi yeniden. Ama şimdi elimde kalan tek şey resimlerin ve içimde hiç bitmeyen senin izlerin. Kalbime ağır geliyor bu yorgun zaman. Her adımımda sen varsın, içimde bir fırtınan. Geceler hiç susmuyor, izlerin kalan. Dön desen dönerdim hala, bu nasıl bir yalan? Kalbime ağır geliyor bu yorgun zaman. Her adımımda sen varsın, içimde bir fırtına. Geceler hiç susmuyor, izlerin kalan. Dön desen dönerdim hala, bu nasıl bir yalan?